Bağlantının kurulamadığını ifade etmiştik Alanya'daki yangınla ilgili. Alkın Biricik şimdi DHA muhabiri arkadaşımız telefon attığımızda. Alkın, kolay gelsin, geçmiş olsun. Neler aktaracaksın? Artık hava aydınlandı mı? Havadan müdahale başladı mı?
Teşekkürler. Evet, havadan müdahale başladı. Ortalama 4 tane helikopterin havadan yangına müdahale ettiğini söyleyebilirim. Belki daha fazla helikopter de müdahale ediyordur. Sadece benim görüş alanımda 4 tane helikopter olduğunu söyleyebilirim. Alevlerin kısmi olarak helikopterlerin müdahalesiyle azaldığını, aslında çok fazla bir bölgede alevlerin şu anda yandığını söylemem çok mümkün değil. Çok az bir bölgede alevler yanıyor. Alan geniş bir alan ve bu geniş alanda bir anda rüzgarın şiddetiyle söndüğünü düşündüğümüz alevler tekrar çıkabiliyor. Ekipler tüm müdahalesiyle devam ediyorlar yangına müdahale etmeye.
Alkın, hava nasıl? Rüzgar etkili mi hala?
Rüzgar esiyor, rüzgar hatta yer yer fırtınaya da dönüyor. Sürekli yön değiştiriyor. 20 kilometre, saatte 20 kilometreye ulaşabiliyor. Gündüz de belirttiğim gibi 50 kilometreye varan şiddetli rüzgara dönüşebiliyor.
Şunu da sormak isterim. Havalimanında da bir sıkıntı var galiba. Bazı uçuşlar iptal edildi ya da işte Antalya Havalimanı'na yönlendiriliyor diye bilgi var bizde. Doğru mudur bu? Ve sebebi duman mıdır yoksa helikopterlerin çalışmasından kaynaklanan bir durum mu? Hava trafiğinden mi?
Bu konuda herhangi bir bilgim yok.
Peki.
Maalesef buna yanıt veremeyeceğim.
Peki teşekkür ediyoruz. Şu an yerleşim yerlerini tehdit eden bir alan var mı peki yangının olduğu bölgeyle ilgili?
Şöyle, aslında yerleşim alanlarını tehdit eden bir bölge. Çünkü yangın direktmen o bölgede çıkan bir yangın. Ama Beyefendi mahallesi tahliye edildi zaten. Zarar gören binalar var, zarar gören seralar var. Bu bölgede yaşayan mahalleli küçükbaş ve büyükbaş hayvanlarını da güvenli bölgeye tahliye ettiler. Kendileri de güvenli bölgedeler. Şu anda bu noktada çok az.
Alkın, bahsettiğim mahalleler Ali Efendi ve İspatlı mahalleleri mi bir? İkincisi insanlar kendileri mi gitti yoksa ekipler mi tahliyeye başvurdular yani? Onlar mı götürdüler?
Ekipler tahliyede yardımcı oldular tabii ki. AFAD bu noktada çalışmalar yaptı. Alanya Belediyesi çalışmalar yaptı. Jandarma çalışma yaptı. İtfaiye ekipleri, Orman İşletme Müdürlüğü hepsi tek bir şekilde planlı ve organize bir şekilde bu noktada vatandaşların tahliyesinde yardımcı oldular. Evet, dediğim gibi iki mahallede bu gerçekleşiyor ama çoğunluk Ali Efendi Mahallesi'nde.
Peki, çok teşekkür ederiz. Alkın Biricik, DHA muhabiri arkadaşımız aktardı olan biteni. Yangın İspatlı ve Ali Efendi mahallelerinde özellikle devam ediyor. Havanın artık aydınlanmasıyla birlikte Gördüğünüz gibi manzara bu şekilde. Ekranı ikiye böldük. Ekranın solundaki görüntü akşam gece saatlerindeki görüntü. Şimdi de sağdaki görüntüde işte an itibariyle gelen görüntüler. Dolayısıyla Antalya'daki durum böyle. Alanya ilçesinde muhabir arkadaşımız tam teyit etmedi ama haber merkezimize ulaşan bazı bilgiler. Örneğin mesela kendi muhabir arkadaşlarımızdan da haber verelim. Bölgeye gitmekte olan ekibimiz var. Melike Şahin ilerleyen saatlerde orada olacak ama Antalya Havalimanı'na yönlendirildiği uçağın yönünde bilgi var elimizde. Tabii ki Melike'den bunu daha net bir şekilde uçaktan indiği vakit alacağız. Ama dediğimiz gibi havayolu trafiğinde de Alanya'da bir sıkıntı yaşandığını ifade edelim. Ciddi bir yangın, tıpkı Milas'taki ve Köyceğiz'deki yangın gibi, gördüğünüz gibi zaten alevler farklı bir halde. Ne yazık ki bu yıl 2025 yılı yaz boyunca yangınlarla mücadele etmek durumunda kaldık. Orman işçilerinin hayatını kaybettiklerine, şehit olduklarına şahitlik ettik. Bazı tartışmalar yangın söndürme uçakları ile ilgili hala devam ediyor. Gece niçin gece görüşlü termal kameralarla yapılmıyor sorusu hala devam ediyor. Diğer taraftan işte aydınlanmasıyla birlikte artık bunun da başladığını söyleyelim. Elbette ilerleyen saat dilimi içerisinde meteoroloji editörümüz Dilek Çalışkan da bizlerle birlikte olacak ve onun da tabii ki söyleyecekleri son derece önemli. Çünkü bu tip yangınlarda biliyorsunuz hava şartları da sıcak, nem ve rüzgar en önemlisi son derece etkili. Dolayısıyla acaba bundan sonraki seyri nereye gidecek? Hem Milas'ta bağlantıyı yayın başında yaparken Köyceğiz'deki ve Milas'taki yani Muğla'daki yangınlarda hala şiddetli ve sürekli yön değiştiren bir rüzgardan bahsetmişti muhabir arkadaşlarımız. Az önce Alkın Biricik'te yani Alanya muhabiri arkadaşımız da aynı hususu anlattı bizlere. İki mahalle boşaltıldı. Özellikle bundan sonrasına ilişkin ne olacağı elbette merak ediliyor. Dolayısıyla yeni bağlantılarla yeni bilgiler oluştukça aktarmayı sürdüreceğiz. Bundan sonrasına ilişkin bilgileri de aktarmayı sürdüreceğiz.